ÖZBİRLİK Tesisat takipçileri, az önceki videomuzun devamıdır. Şu an kaçağımızın yerini göstereceğiz. Abi size zahmet suyu açabilir misin? Kamerayı verelim.
Hadi abla alttan bana aç. Şey var ya kapalan böyle. He, balkonda.
Suyu aç suyu.
Evet.
Onu arayıp yapamıyor muyuz ya?
Aynen.
Kaçıran yerimizi görüyoruz.
Değil mi? Oralarda.
Hmm. Bilmiyorum ya.
Deniz bak iğrenç ya.
Çok ilginç.
Yemin var, ben ziraat kullanıyorum mis gibi.
Evet, kaçıran yerimiz burada. Dirseğimizde patlamış. Tamam.
Hadi şey çeksene.
ÖZBİRLİK Tesisat'a ulaşabilirsiniz. Telefon numarası sıfır iki yüz on iki dört yüz yetmiş beş kırk sekiz seksen dokuz sıfır beş elli üç sekiz yüz bir altmış dört elli dört telefondan bize ulaşabilirsiniz.
Kapatın.
Ve buranın e, parkesini de kırmadan söktük.
Abla kapat.
Tekrardan parkesinin tamiratını yapacağız. Şurada şöyle gösterelim parkesini. Evet. Haydi geçmiş olsun.
Dur.